Hepinize merhaba arkadaşlar. Bot lane'de Ezreal ve Leona olarak oyunu taşımaya, taşıtmaya çalışacağız. Top lane'de çok değerli Operatör Doktor Mundo. <laughs> Operatör doktor yalnız ezdim.
Uzman değil.
<laughs> Ezdim. Ve karşımda en sevmediğim support. Çok güzel. Lux. Bıktık artık bu Lux'tan. Öyle böyle bıkmadık. Evet, hemen ilk cenazemizi verdik. Hemen belediye gelip birazdan çadırı kuracak.
Siz kimsiniz karşı ormanı basıyorsunuz lan?
Leona da ikinci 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 olabilir. Olmadı. Ben ikinci olabilirim. Ve değişik bir oyun oldu şu an.
Karşıda tank yok ama bak ona dikkat ettim.
Evet, karşıda tank tank tank. E yani tank yok karşıda ama
Hasar çok.
şu şeye hep niye kafa attık biz ya? Bu, bu oyuna adap adaptasyon sorunum var şu an. <laughs> Vallahi adaptasyon sorunum var. Ay. Yapma yapma Leona yapma. Üzerler, incitirler ya, Allah seni kahretmesin çocuk ya. Allah seni ne yapmasın emi ya. Lux sanki base atmadı gibime geliyor ama atmış. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ee, bildirimleri açın. Yorumlara döşeyin abi. Aklınıza gelen ne varsa. Ben geliyorum. Leona'cığım benim gitmem lazım. Canım benim, ciğerim. Rammus otuz iki. Bu canla ben ancak cehenneme giderim bak. Lane'de kalırsam haberin ola. Yapma etme, ben gideyim bak. Bak ölecek bak. Allah Allah. Bu sefer üçlüyle başlayalım. Ne alacağımı şaşırdım. Alamadım. Hah.
Evet, katamız da killini aldı. Biraz kasınca oyunun rengi değişecek. Az önce bir oyunumuz vardı. Bunu o oyunu sizlerle buluşturamayacağız maalesef. Kazandığımız bir oyun. Orada kasınca işin rengi değişti tabii ki. Bu maçta da öyle olur. Sıkıntı yok. De sanki Leona ile Ezreal biraz birbirine uymuyor ya. Bana mı öyle geliyor acaba? Ya da bizim Leona mı? Çok mu? Uyabilir canım, niye uymasın? Ha tamam. Nerede o arkadaş? Öl. Ha tamam. Tam Leona'ya laf çakıyordum. Leona iş yaptı burada.
Ya bu maçı kasarsak alabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen öyle hocam. Kasarız ama ben öyle düşünüyorum yani.
Ben kasamıyorum ya. Ormana girmem <laughs> lazım.
<laughs> Hocam troll peşindesin hocam.
Hocam orman kesmeliyim. Baron değil. Ben burayı alayım. Adam buraya uğramadı bile hocam ormana.
Şöyle bir kaçtık. Şey mi? Bizim bizim orman mı?
Ha, ha, ha kardeş.
Bizim ormanı orman diyemiyorum ki bak şu an midde mesela.
Bak ne güzel para topluyorum burada. Kastı.
Ee, şunu çıkalım. Karşıda da en sevmediğim jungle'lardan biri var. Wukong. Yani gıcık. Şöyle mid'e bir ulti. Hadi bakalım yallah. Kimseye değmedi ya herhalde. Bizim kuleyi çok incittiler ya.
Yes.
<laughs> Çok incittiler bizim kuleyi.
Öldüm. Ölmelisin.
Abi ya. Ya işte böyle olunca var ya ben çok sinirleniyorum. Bu sefer de beni incittiler hocam.
İncinmişsin be.
<laughs>
Ejderleri almamız lazım. Aldınız mı ejderleri?
Hocam takımda jungle mı var? Kurban oldum. Ejder aldınız mı diyorum bana.
Ama Kata iyi oynuyor.
Ne alayım ya? Vallahi ne alacağımı şaşırdım ha. Şöyle az hasar olsun, şu kalsın da. Ne oluyor oralarda? Bak o da öldü. Kata da öldü.
Kata iki leş aldı ya.
Ama çok zorlu geçecek. Çok. Çok zorlanacağız. Bak bunlar ejderde mesela kimsenin umrunda değil. Kimsenin kastım.
Yasuo'nun bana bu kadar vurmaması lazım ya.
Hocam o Yasuo. E, vurdun dövdün de adam hocam.
Ya ama o da beni dövüyordu yani, çok az kaldı yani. Yasuo büyücü değil değil mi?
<laughs> Hocam sakın. Bunu sileceğim kayıttan. <laughs>
Yani bir an şüphelendim hocam, o kadar vurdu ki bana.
Niye hocam? Ya Leona ben yokum canım benim orada. Sen buraya gelsene ya. Ben yokum orada ya. Sen kendi kendini mi supportlayacaksın orada ya?
Ne diyor? Oo, bunlar vadinin alametini alıyorlar ya.
Adam ölmedi ya lan. Gene mi ölmedi? Öldün mü hocam? Canın sağ olsun hocam.
Çok gerginim. Ramazan'ın ilk günü.
Evet bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Evet vallahi böyle nasıl unuttuk onu ya. İşte bu oyun insana her şeyi unutturuyor. Bari ben alayım o kili ya. Alamadım.
Hocam kaçın oradan, kaçın.
Ya ben orada değilim de yani Leona orada. Leona ne işi var orada onu da anlamadım yani. Kim aldı orada, bir de kill aldı ha.
Oh sorry, sorry, sorry. Katarina bana kızabilirsin çünkü yanlışlıkla senin meyveni aldım yani.
Erik.
Eriğini aldım. <laughs>
Erik. Oruç oruç ne gider daha şimdi.
Sen ne yapıyorsun? Oo.
Hocam. Öldü mü?
Ya öldüm.
He tamam. Hocam sen kastın mı taşırsın ha, ben sana söyleyeyim. Ben de balına kaymağını yiyeceğim.
Ya işte kasmam gerekiyor işte.
Bak burada bir adam olabilir. Ama yok.
Yasuo ikinci kuleyi alacak. Ben bir aşağı vurayım hocam. Siz de o kuleyi alın artık. Bitsin yani.
O yok.
Oo, Yasuo geldi. Hocam gelmen lazım. Bu beni yer. Şu anda yer. Yedi evet. Kaç.
Hocam dur, kim kimi yiyor ya Allah seversen. Kime niyet kime kısmet.
Aha.
Efendim. Ölmedim hocam.
Ölmeden Hmm, buna
Ya abi benim ultilerimde niye millet şey bit kadar canla kurtuluyor ya? Demek hasarım yoktu.
Git şuradan ya. Neredesin?
O be, onun derdi benim. Ben biliyorum onun derdi bendim yani.
Ah.
Bazen böyle saçmalayabiliyorum arkadaşlar.
Ha, onun derdi hocam.
Hor görmeyin yani. Ne alsak?
Hor görme garibim, garibim.
Ne alsak, ne alsak şimdi?
Vardı ya şeyin bir şarkısı. Hocam şunu aldıktan sonra herhalde patlatacağız.
Taşıyın beni. <laughs> Beni taşıyın. Hep biz mi taşıyacağız? Reklam yok. <laughs> Hocam. Hep ben mi taşıyacağım? Bak az önceki oyunu taşıdım. Onu şey yapmadık. Geldik burada. Selamun aleyküm. La abi ki salmıyor ki kata.
Hocam girme, bunlara girmez lazım şu anda bak.
Hocam geliyorum da ben öyle giremem. Ben yani
Ha, çıkın geri, şeyim bitti çünkü. Teker teker gideceğiz.
abi yok abi yok bana kill mil salan.
Kim kim salmıyor sana?
Herkes hocam.
Al onu. Onu almalısın hocam. Heh. Ya bana vuruyor bu kule altında ya. Onu da alırsın. Nasıl?
Allah sabır.
Nasıl ya?
Şu oruç ağızla. <laughs> Lütfen yapmayın bana bunu. <laughs> Yapmayın. Bir şey yemeden oruç bozmak istemiyorum <laughs> şurada.
Ejder'e saldır.
Yani değil mi?
Bırakmayın. Bak iki ejder daha alırsalar sıkıntı ya. Abi abi bırakmayın.
Leona ne yapabilir ki tek başına orada? Abi jungle'sız oynuyoruz arkadaşlar. Bu maçı yenilebiliriz yani. Kötü de oynayabiliriz. Çünkü jungle'ımız yok. Ben bir şey yapıyorum ya orada. Değil mi? Ha. Oo, burada mısın sen Lux? Canım.
Geliyor. Hocam onu tut, kıstır köşeye geldim.
Hocam köşeye
Sarı çiyan Lux gel. Gel kız buraya. Sen kime ulti atıyorsun la embesil?
Ya belki dedim şunu Hı. Kuleyi alırım da bak hele ben gidiyorum gel hocam. Zırhçı.
Ormancı T F alan aklının.
Leona ne yapsın abi? <laughs> Şey gibi oldu bu. Sabır taşına döndüm. Hocam ultim var. Geliyorum bomba gibi.
Hocam bunlar burada yalnız. Allah!
Allah!
<laughs> Sen gel bakayım buraya.
Kaçma oğlum gel buraya. Kaçma.
Oo, ormana bak.
Bana ulti işleme hocam.
Şş, sen kime karışıyorsun lan? Gel buraya. Öperim, hiç affetmem.
Hocam.
Az önce alamadığım red'i
Helal. Red, red, mavi, blue her şeyi almışsın hocam.
hocam aldım. Adam kestik. Beleş. Belediye dağıtıyordu. Ben de dedim bundan faydalanayım. Şimdi burada saçma sapan ölürsem var ya sinir krizi geçirir.
Allah.
Evet, Lux'ın ultisine kafa attım. Eğlen. <laughs> Tabi bilerek yapmış olduğum bir şey değil. Ölseydim var ya telefonu fırlatmıştım şimdi ya.
Ya çok sinir bozucu oluyor dediğin gibi hocam.
Neyse ben gideyim şuradan. Ya da dur gitmeden şunları da keseyim. Param iyice çoğalsın.
İki ejderi alamıyoruz. Hocam ultim var, gireyim mi ya?
Çünkü can jungle'ımız yok çünkü.
Sana geliyor ya.
Şey burada. Aha burada. Ha bak orada. Hocam oradalar oradalar. Seni çekiyor ya. Gitme.
Çeksin ya, ultim var.
Hocam seni çekerse ben de geliyorum. Sıkıntı bende yani. Ben gidiyorum ya.
Ölmeden adam görüyor musun?
Gidemiyorum ki abi.
Ultimi bekliyor.
Gidemiyorum çünkü bizim takım uslu durmuyor.
Ultimi bekliyorlar bak. Daldı öldürecekler beni tabii. Hocam ben artık bağıracağım ya. Sinirlendim şu anda gerçekten. Adamlar biliyorlar ki ben oldum mu yenemeyecekler. Bak beni öldürmek için uğraşıyorlar. Kimse gelmiyor. Üç kişi bana daldı.
Ay ay ay. Adam haklı beyler, dağılın. Şimdi
Bak hele ya. İki tane kule aldı adamlar. Oyunu alacaklar ya.
alır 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 hocam alır. Oyunu da alır, kuleyi de alır. Oyun da bitti. Evet, geçmiş olsun.
Resmen oyunu verdik şu an.
Yok abi. Adamlar işi biliyorlar. Ben. Üç kişi bana daldı orada hocam. Üç kişi. Biliyorlar, diyorlar ki ben Mundo'yu öldürdük mü tamam gerisi zaten.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir bozgunla biten oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklımdan da bunu yüklememek geçmedi değil ama olsun, yükleyeceğim. Bütün çıplaklığıyla oyunlarımızı sergiliyoruz. Evet, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yorumları boş geçmeyin. Bildirimleri açın. Kendinize de çok iyi bakın. Hadi hayırlı Ramazanlar, iyi günler olsun.